Ben Palandöken'in kayak hocalarından Metin Gez, 1942 doğumlu. Palandöken'de ilk kayağa başlayan 4-5 hocadan biriyim. Burada açılışını yapan dağın 4-5 hocasından biriyim. Palandöken'den önce 1955'lerde biz Kiremitlik vardı. Bugün traplenlerin olduğu bölgenin yanında Kiremitlik Dağı vardı. Orada traplen vardı. Orada kayardık. 300 metrelik bir pistti. Ve tabii ki o tesis mesis yoktu. Yürüyerek çıkardık. Kayakları omuzumuza alır. Yürüyerek çıkardık, kayardık. Tekrar yürüyerek omuzumuza alır, kayakları çıkardık. Ondan sonra burada telesiyej yapıldı. Spor Bakanlığı Beden Terbiyesi burada bir telesiyej yaptı. Tek kişilik bir telesiyej. 1969'da Avusturyalılar geldi, kurdular. Efendime söyleyeyim. Açılışını yaptılar. Biz de o zaman 4-5 kayak hocası, 5-10 tane de sporcumuz var. Onlarla başladık Palandöken'de. Palandöken'de. Bayağı şeye kadar, 1983'e kadar devam etti. 69'dan 83'e kadar devam etti. Orada çok güzel hatıralarımız oldu tabii. Orada efendime söyleyeyim, kayakçı alıştırmak, turistleri alıştırmak için çok çabalar sarf ettik. Şeyler gelirdi, pilot hostes arkadaşlar gelirdi. İlk önce onları alıştırdık. Bedava ders verdik onlara. Gruplara ayrıldık, 2-3 grup yaparak, beşer kişilik gruplarla bedava onları ders vererek Palandöken'i sevdirdik, alıştırdık onları o zaman. Sene o zaman işte 90'lı yıllar, 85'li yıllar. Evet. Bu arada bir iki kez iki üç kez Avusturya'ya, İsviçre'ye gittik kurslara. Kayak öğretmenliği kurslarına. Ondan sonra geldik, yine devam ettik. Sonra tek telesiyejin uzun müddet böyle çalışması, bir gelişme olmaması hakikaten bizi çok sıkıyordu. Yani ne zaman burası Avrupa ayarında bir kayak merkezi olarak hayal ediyorduk efendime söyleyeyim. Ondan sonra Dedeman geldi. Murat Dedeman, rahmetli kayağı seven, bizimle beraber kayak yapan bir insandı. Ona ricalarda bulunduk efendim, burada bir otel yap efendim. O zamanki vali şey vardı, Mehmet Ağar. Mehmet Ağar da rica etti. İlla Murat Bey burada bir şey yap. Burayı kalkındıralım kayak merkezi olarak. Murat Bey 5 tane telesiyej kurdu. Telesiyej tesisi kurdu. Bu 5 tesisi kurulunca 4-5 tane pist meydana çıktı. O zaman eskiden biz 2 tane pistimiz vardı. Bir güneyden kayardık, bir kuzeyden kayardık. Ondan sonra o zaman zaten hiç de bir şey, malzeme de yok Türkiye'de. Kayak malzemesi de yok. Avrupa'dan işte gittiğimizde getirirdik veya spor kafilemiz gittiğinde efendim ben o zaman kulüp başkanı oldum sonra 80'li yıllarda. Para verirdik, cebimizden para koyardık. Zaten kulübün mulübün parası yok. Cebimizden para verirdik. Kayak getirirlerdi. Sporcuların birer çift kayağı olurdu. Öyle 2-3 çift büyük slalom kayağı, küçük slalom kayağı falan diye bir şey yok. Bir kayakla hem büyük slalom yapardılar hem küçük slalom yapardılar yani. O kadar malzeme bakımından kısıtlıydı yani. Hiçbir şey yoktu. Bu Dedeman'ın şeyiyle bayağı gelişme oldu. Bu tesisleri yapmasıyla ondan sonra oteli yaptı. Tabii oteli yaptı, tesisleri yaptı. Çok büyük bir atılım oldu. Ondan sonra tabii güzel turizm akmaya, turizm gelişmeye, kış turizmi gelişmeye başladı. Sonra şey oldu, 2011'e geldik. 2011'de kış talebe oyunları yapıldı. O da bir şey ivme kazandırdı. Bir milat oldu. Onun sayesinde devlet 700 milyonluk bir yatırım yaptı. Konaklı kayak merkezini ilave etti buraya. Bunun yanında Palandöken'in bir bölümü. Gayet güzel oldu. Yani büyük gelişmeler oldu. Ondan sonra tabii bu gelişmelerden sonra belediye alınca, yeni tesisler yapılınca bu 2011 dolayısıyla talebe oyunları dolayısıyla belediye ondan sonra güzel bir gelişme oldu. Tesisler yenilendi tabii. Dörtlü telesiyejler konuldu. Telekabin vardı zaten özel idarenin yaptığı. 6-7 tane tesis oldu dağda. Sonra şeyden sonra Dedeman'dan sonra Polat yaptı. Polat'tan sonra Sıvay falan oteli yaptı. Bayağı 5-6 tane otel oldu. Avrupa'yı bir kayak merkezi olmaya başladı Palandöken. Ve reklamı da yapılınca Rusya'dan, Avrupa'dan kafileler gelmeye başladı. Tabii bu bizi çok sevindirdi, çok geliştirdi. Ondan sonra bugünlere geldik. Bugünlerde de belediyenin çok büyük hizmetleri oldu. Onu belediyeye teşekkür ediyoruz bu hizmetlerinden dolayı. Tesisleri daha da geliştirdi, kafeler yaptı, oteli geliştirdi. Efendime söyleyeyim, villalar yaptı.
Çok güzel oldu yani. Çok büyük hatıralarımız vardı yani geçmişte. Hakikaten yokluklar içinde ta kuzeyde bütün yarışlarımızı kuzeyde, güneyde yapardık. O bir tek telesiyejle çıkardık, battaniyelere sarılırdık. O zaman ne doğru dürüst bir kayak eldiveni var, ne anorak var. Hiçbir şey yoktu. Efendim kazaklarla, bu kazaklarla çıkardık. Battaniye kazaklara en iyi şeyimizdi, malzememizdi yani. Ondan sonra kabardin pantolonlar, kayak ayakkabıları şeyli, klipsli falan diye ipliydi. O tabii o günlerde de çok güzel hatıralarımız vardı. Çok güzel hatıralarımız vardı. Ve o gelişmelerden sonra şimdi çok daha mutluyuz. Çok güzel bir yıllara geldik. Çok gelişmiş bir yıllara geldik. İnşallah bundan sonra daha da iyi olacağına inanıyoruz.